K G iki mi kaldı?
Bilmiyorum ki amına koyayım.
Bir finish almadım Influence K G'den.
K G P'si oldu sana.
Bir dakika bakıyorum, video var bende.
Motor geldi.
Nerede?
Burada işaretli. Buggy de geliyor.
Sıkıştı. Benim araba da markımda kaldı motorum. Bakın yapmayın şunu.
Bir yere sıkıyor.
Oraya sıkıyor büyük ihtimalle.
Sanmıyorum, oradan oraya göremez. Geri gitti. Ekstra büyük ihtimalle. Beşiktaş olabilir o.
Üst eve geçmiş.
O Beşiktaş olabilir. Ya da Bitcoin.
Team bir, Team üç, ikisi de üç kişi. K e, Team üç iki kişi.
Bu evde işte.
Team bir üç kişi.
Camın önünde.
Karla bakıyorum orada pik.
Flames.
Belki gider.
Lan taksana altı.
A few moments later.
dörtle M dörtle bir sık bari. Zaten.
Şöyle bir şey yapacağım bak şimdi.
Yok ya, hiç gerek yok.
Piklemiyor bile ya.
<laughs>
Aha.
Aha.
E, K G üç kişi.
Benden iki hit yedi. Kaçtı geri. Bunlar beni burada bangırdatır. Dedi bunlar beni burada siker. Baba ben şu an Fener ve Beşiktaş'ı bekliyorum ya. Sakat attı alana ha Beşiktaş'a.
Skopları topladı.
Fener de burada bir yerdedir şu an. Aslında buraya da oynayabilirler. Burada bir yerdedir Fener.
Aha. Dur geliyorum.
Ölelim kanka.
Saçmalama oğlum. Sana bir şey diyeyim mi?
Ya şaka yapıyorum amına koyayım.
İki kişi win alırsak iki bin lira kişer başı. Kişi başı.
Biz mi alacağız?
Kişer başı ne am ya.
iki bin lira kişi başı işte.
Kanka bu hafta içi ama.
Olsun. Barış abi ben dedim ki abi win aldık. İlk maç.
Hı.
Abo alana bak. İyice bakma zamanı.
Ters attı.
Ee, ne dedi? Win aldık deyince.
Hepinize beş bin lira yollayacağım şimdi teker teker dedim.
He, amına koydum.
Eyvallah abi dedim ben de. Abi beş bin lira yolluyorsan maaş niye bu kadar az dedim. Kes.
Sen de sustun değil mi?
Ama ben de sustum yani.
Beni sorgulama piç dedi değil mi?
Evet.
Alan nasıl attı lan? İçindeyiz ama. Hmm.
Abi buggy.
Ben, ben almadım sesi.
Onlar oynar bu arada.
Sus sus sus.
Belki babanın çok güzel açısı var adamın.
Sana gelecek o kafa.
Oo.
Tamam.
Hayır, iki nak ya.
Bir çok güzel.
üç nak.
Bir ve dört.
Next Rüyaya clutch.
Ay! Ay!
Dur bir ya. Video kaydı alıyorum. Bir kere de bağırmayın bir ve dört atınca amına koyayım da. Şekil yapıyoruz şurada ya.
Ya baba. Baba şovu kes ya.
<laughs>
Şovu kes ya. Şovu kes ya. Şovu kes ya. Hemen git Erdem'e yaz gel.
Hemen Erdem'e yaz. Hemen hemen. Ama bomba canlarını bayağı azaltmış bu arada.
Araba.
Derim sakin amına koydum ya.
Ha sen amına koyayım.
Bug'im var oğlum.
Oğlum Berkin sana buggy getirdi lan.
Benim kaskım bir ya. Kask alayım.
Buggy verdi lan.
Erdem'e WhatsApp'tan yazdın mı?
Dur yazıyorum dur.
Erdem
Buggy
Erdem buggy
Çok
buggy için
getirdi.
güzel oldu
sağ ol. Dur
teşekkür ederim de.
araç.
De ki Erdem buggy için.
dur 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 yazacağım öyle. <laughs>
Baba dikkat et he tepeye. Berkin de A F K.
Geldim dayı geldim. Buggy sağ ol Erdem ya.
He.
<laughs> Gülüyor amına. <laughs>
Ney?
Ha Beşiktaş. Clutch G G.
Allah.
Respect öldü.
Hardcore. Harbi hardcore yani kardeşim. üç dördü baydı.
Ha Beşiktaş. Hadi.
Ölmedi ölmedi.
Yapma oğlum, ölmesinler ya. Yazık amına koyayım. Türkiye tecrübe kattılar amına.
Vuruyor. Ya baba puan için bizim işimize gelecek. Alanı attı.
Adam!
Alanı attı.
Şimdi Ejde kimse yok büyük ihtimalle.
Yani yok gibi kanka. Amına koyayım ben burada lazer
Sen arkana bak da kanka ne
Compound vardır
kullansam.
olur.
kanka. Compound vardır bu arada.
Bak lazeri, lazeri kullansam ben bayardım ama bir açtım dört yüz. Aha.
Varmış.
Yemezler aslanım.
Oynayacak buraya oynayacak.
Oynasın.
Aynı şekilde durabilirsiniz bu arada.
Beni biliyor kanka, baba seni bilmiyor. Sen bunlar bana oynar büyük ihtimalle. Bu sefer sıra sende. Bomba bomba at, kafalarını karıştırsan yeter.
Ha Beşiktaş öldü büyük ihtimalle.
Sol de öldü.
Sen gönlünden rahat.
Aynen bunlar bu evden şuraya koşacak. Ben de bine kalayım, kilimi çekeyim.
Buralı da girerler ki bunlar kanka. Bize oynamazlar bence.
Aha evet. Ama ne
Evin camları görüyor
Bence ben
olur ne olmaz kanka.
kanka.
Ne olur ne olmaz.
oynayacaklarını oynayacaklarını düşünmüyorum. K G'ye oynayabilirler ama K G oynayacak takım vardır kanka. Bak var. Hatta anakladı.
Sislediler bunlar.
Sus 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 sus. Ha, farklı takım şu an. K G değil o.
In Flames.
Buraya bomba deniyor. Burayı sisledi kanka, buraya geliyorlar.
Evin içinde. Bu evin içinde.
Arka tepeyi verecekler.
Alan dışı o.
Abi yine alandalar.
Bu sefer çıkmak zorundalar ama evden.
Ha koşuyor. Baba havada gitme. Baba nereden adam vurdun?
Baba affetmez.
Hmm, Galatasaray'ın son oyuncusu.
Kanka bana bomba lazım.
Dört tane var bende. Şu öndekinde var bak. Öndeki loot'a git Ömer. Şurada bir loot var. Bunda bomba var. Ben alana girdim.
Gel kanka.
In Flames bitti. Galatasaray bir kaldı. Altımızda Galatasaray tek.
Şu üstümüzdeki kayada var bir eleman. Yattı oraya bir yere, göremiyorum.
Benim yerimde sıkıntı yok şu anda.
Karagümrük G C.
Kanka koşuyor. Şurada bir yerde biri koşuyor.
<laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım?
Hareketli davranıyor.
<laughs>
dokuz kişi kaldı abi.
Nice oğlum.
Abi niye göremiyorum kimseyi?
altı kişi var ona göre. Bova yatta.
Aşağıya oynayabilirsiniz ha bak. Y S T
In Flames bitti. G S tek.
Nereden bakıyor?
yukarıdan baydı.
I V.
Ay.
Tamam.
Zaten.
G S hangisinde baba?
Kanka sisliyorum aşağıyı.
Ben de sis atıyorum. G S altta.
Eve sisle.
I V'nin görmemesi lazım kanka geçerken. Smoke yolu da yapın.
dört takım kaldı.
İki takım bir. Bir takım iki.
Önümdeki ev var kulübe.
O mu?
Watch out!
Tamam, Puko tek.
Evet, ne isteniyorum?
Soktun hocamdan.
Sokamadım herhalde kanka. Pek beceremem ben o konuyu.
Alana gitti birisi. Üç ayakta şu anda. Herkes tek, ona göre oynayın.
Oynadım.
Gel kulübeye.
Nice oğlum.
Aa yandı.
Nice öldü kulübe.
Tamam. Abi alana gitti.
Avgi de öldü.
Ee, şu an şey
Son bir bu arada.
Baba dur, baba dur.
Alanda da
Dur.
Canınız gidiyor.
naklanmıştı.
Dur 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 dur. Hayır, o anaklanan öldü şu an.
Ee, önüme sis attı gel.
Ha.
Bomba attı gel.
Okey.
I V bir W O bir.
Önümde. Ee, oynadı. Önümdeki kayaya geçti.
Bombam var baba. Baba bombam var.
Sakin ol.
Sağına at kanka kayanı.
Amına koyayım bombayı. Ne oldu lan?
Öldü o. Bitti. Win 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 win.
beş yüz emesin ben.
Nice.
Bin mi?
G G.
Abi bin aldık. Ha ha.
Eline sağlık.
Bin aldık.
sekiz dokuz kill win değil mi?
Tertemiz ya.
Nice oğlum.
Hayır oğlum. Ha, altı on kill mi?
Bu arada biri Discord'dan düşüp duruyor muydu?
İki kişi yok mu bir wininiz dedim, harbiden aldın.
Ne oluyor?
O Next Rüya'ya olan oyun var ya, çok iyiydi
Bayağı iyi bu
Bayağı iyiydi.
be.
Bayağı iyiydi.
on kill.
on kill mi? Ya yerim sizi.
Neyse, Instagram'a post çıktı.